10. soru. Kosinüs 3 pi bölü 2 eksi arksin 8 bölü 17 işleminin sonucu kaçtır? Şimdi bu şekilde kosinüsün içerisinde pi'li bir şey eksi veya artı arklı bir ifade olursa öncelikle bu arklı ifadenin açısal değerini tahmin edebiliyor muyuz onu düşünelim. Sinüs hangi açıda 8 bölü 17 değerini verir? Cevap verebiliyor muyuz? Bildiğimiz bir değer değil içeride. Sinüsün bildiğimiz 30, 60, 45 bunlarda ne ettiğini biliriz. Sinüs 31 bölü 2'dir, sinüs 45 kök 2 bölü 2'dir, sinüs 60 kök 3 bölü 2'dir, sinüs 91'dir, sinüs 0 0'dır gibi içeride bunlar olduğu zaman açıyı tahmin edip yerine yazar. 3 pi bölü 2'den o açıyı çıkartır, sonra kosinüsü hesaplayabilirdik. Burada o mümkün değil. Eğer ki bu arklı ifadenin açısını belirleyemiyorsak buna bir alfa açısı diyeceğiz. Arksin 8 bölü 17 eşittir alfa açısı dedik. Arklı ifadeler her zaman için açı sonucu verirler. Şimdi arkın içerisi pozitif olduğu için bizim buradaki alfa birinci bölgede açı. Eğer ki arkın içerisi negatif olursa arksin 1 ve 4'te tanımlıdır. Dördüncü bölgede açı olur. Ona göre kosinüsün hesaplamasına geçip işlem yapmamız gerekir. Şimdi burada bunu belirledik. Bu alfa ile 8 bölü 17'yi yer değiştirirsek buradaki ark kalkar. Sin alfa 8 bölü 17 çıktı. Bunun için de üçgenini çizecek olursak, şuraya alfa koyarsak, sinüs karşı bölü hipotenüstür. Karşımız 8, hipotenüsümüz 17'ymiş. 8, 15, 17 özel üçgeni geldi burada. Bilmeyenler Pisagor kullanıp buradaki kenarı bulabilirler. Şimdi elimizde ne var peki? Bizim aradığımız ne? Kosinüs 3 pi bölü 2 eksi bu alfa açısı. Burada bir dönüşüm var. Dönüşümü yaparken buradaki alfa kaçıncı bölgede çıkmış olursa olsun onu dar açı kabul ederek çevrimi yapacağız. Sonra hesaplamayı yaparken onun açısal bulunduğu bölgeyi hesaba katacağımız için onlar birbirini doğrulayıp doğru sonucu getirecek. Ama buradaki çevrimi yaparken bu alfa ne olursa olsun onu dar açı kabul ederek çevrimler yapılır. 3 pi bölü 2 270'tir. 270 ile dönüşüm yaparken isim değişir. Kosinüs sinüse dönüşür. Sinüs alfa olur. Bu çevrim yaptığımızın işareti bunun önüne gelmesi gerekir. 270'ten bir dar açıyı çıkartırsak 3. bölgede bir açı değeri kalır. Kosinüs 3. bölgede eksidir. Şuradan tekrar hatırlatalım. Burası kosinüs eksenidir. Ve 3. bölge burasıdır. Kosinüs 3. bölgede eksidir.
Bunun önüne eksi koyuyoruz. Yani şu gördüğümüz ifade eksi sin alfaya eşitmiş. Zaten biz sin alfanın 8 bölü 17 olduğunu biliyoruz. Üçgene bile bakmaya gerek yok. Birinci bölgede olduğumuz için zaten herhangi işaretsel bir durum da yok. Buradaki eksi kalıyor. Eksi 8 bölü 17 bu gördüğümüz ifadenin sonucudur. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.